Var ya oğlum Bilgin abi de. Sen de geziyorsun ama. Anne buyur. Bereket versin. Karıştırdı adam çarşıyı. Al, benim sen de. Benim devlet kucakına.
Baştan bize geldi. Bize geldi baştan dedik abi, anladık biz de. Yok mu böyle bir
Tabii hava ile alakalı balığın tutulması da az tutulunca balık fiyatları artıyor. Mesela hamsi geçen hafta elli lira yetmiş lirayken bugün hamsinin fiyatı yüz T L. Bunun da lodosu, lodosun büyük etkisi var. Lodos olduğu için bazı kayıklar çıkamıyor. Tabii ki büyük kayıklar çıkıyor balık avlamaya. Az çıkınca miktar da az oluyor, fiyat da yükseliyor. Sorun böyle yani. Tabii bu sene mesela çeşitlilik yönünden az var. İstavrit değişmiyor. Devamlı yetmiş T L satıyoruz istavrit balığını. Lüferler yüz elli, yüz seksen, iki yüz lira oldu. yüz lira sattığımız lüfer.